Yanıyor içim. Bu nasıl acı? Ah. Ah. Arkadaşlar. Ah. Başıma neler geldi bir bilseniz. Tam bir saattir çekim yapıyorum. Video kaydını açmayı unutmuşum. Neler yaşandı. Fırtına çıktı. Ben araştırma yaptım. Büyük güç power'ını kurdum. Güç yetmemeye başlamıştı artık. Burada V S'ler yaşandı. T-Rex bir tur daha Giganotosaurus'u dövdü. Giganotosaurus birini öldürdü. Başka bir tane küçük dinozor koymuştu. Dinozorlar öldü. Ondan sonra yeni dinozorlar çıktı. Bakın şurada, nerede onlar?
Asset delivery confirmed.
Neredesiniz lan? Bakın. Ne kadar güzel değil mi?
Confirming asset delivery.
Suyun altı da böyleymiş. Bunların çıkışını izledik. Vay canına ne kadar güzel falan diye. Bu da gitti. Aa. Allah'tan fotoğraflar var. Kapak fotoğrafı yapmak için.
Asset transportation in progress.
Neyse şimdi cins bir tane bir şey çıkartıyoruz. Ha, bir de şu otçuları ayarladım. Sal bunları da. Ne kadar çok o kadar iyi. Bunları da ver. Ver üç x'e. Şunları da bir resetleyelim. Bunları da izne gönder. Of. Ulan ya. Ulan ya. Bir baktım dedim sesim açık değil mi? Sonra bir baktım. Kayıt işareti yok. Aha. Aynı tür arasında V S M'de. Vay. Amusing. Bir saniye. Ya şöyle daha yatay görmemi sağlayacak bir şey yok mu abi? Bir yere daha yatay bakmak istiyorum ben. Bir saniye. Sanki şu an daha bir yatay. Neredeydi o fight? Tamamdır. Daha iyi bir ışık açısı var mı? Şu açı daha iyi gibi. Bunu da fotoğrafını çekelim de. Aha. Ay, o nasıl bir şey o? Buna zaten öyle bir dayak yemiş ki şunun üstüne bakar mısınız? Her tarafı bir şey. O kazandı. Alfa olmayı hak ediyor yaralarından. Allah hak ediyor. Alfa olmayı. Bravo.
Ana. Ha, daha önce de olmuştu bu. Raptorlar yok etti. Aracı yok ettiler arkadaşlar. E. Ha, onu sattık. Yenisini aldık. Galiba. Birinin kemiği kırıldı. Kemiği kırılan kim? Senin kemiğin kırıldıysa hiç umurumda değil bu arada. Arabaya kafa atarken. Aha. Aha. Güzel. Bir tur daha çıktı V S. Hayırlı uğurlu olsun. Dur bir saniye dur. Hala klavyeyi tam oturtamadım. Şöyle değil. Ya yukarı gidiyor şu ağaca girince. Niye ağacın içinden beri çekemiyoruz? Neyse. Ağır çekilmiş. Hadi bakalım. Bu sefer Giganotosaurus yenecek mi? Aa, ayrıldılar. Geçen sefer bir karşılık verdi ama. Yani önceki sefer şey olmuştu. T-Rex e, iyileşti. Önceki sefer T-Rex e, hani direkt vurmuştu vurmuştu. Sonra şeydi. E, bir boyun vurmuştu. Boyun dalaşı olmuştu. Sonrası tamamdı. Bitmişti ama bu sefer Giganotosaurus da yapıştırdı birkaç tane. Bu arada arkadaşlar bu kubbeyi kurdum da biz hiç fosil araştırmamışız ki. Uçan kuş fosili. Uçan kuş. Evet, kim geldi? İşte bu. Ha, bunlar geldi. Hadi o zaman salalım.
Asset to be collected.
İlk otçularımızı salıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Bu ne? Ha, bu arada şeyler geldi mi? Aha da geldiler.
Asset has been delivered.
Neye ihtiyacınız var? Grand Fruit and Forest. Hemen size burada ayarlıyorum. Buradan bir yere kımıldamayın oğlum. Bu bölge sizin bölgeniz. Grand Fruit. Grand Fruit. Tamamdır. Ha, okey, okey mi? Open space diyor. Bulursun bulursun. Tamam. Yemeğiniz okey.
Asset in transit.
Her şeyiniz okey. Hatta yemeğiniz fazla bile olmuş. Onları kırpabilirim.
Tamamdır. Siz bu bölgede takılın. Yiyeceğiniz burada. Yediğiniz önünüzde, yemediğiniz arkanızda. Aha. Biri oradan yan kafese kaçtı. Oğlum kocaman kafesiniz var lan. Niye küçük kafese kaçıyorsunuz? Allah yiyorlar birbirlerine. Bu büyükler yam yam.
Assets in the air.
Ha bu arada bunları yaptım arkadaşlar. Bakın böyle zipline yapıyorlar dinozorların üstünden böyle.
This dinosaur has a skull similar to a crocodile's, and a disposition that isn't that far off either. The Suchomimus originally fed on fish and small prey.
Ne araştırdık la biz?
Let's make sure it doesn't expand its diet into two-legged animals wearing collector t-shirts.
altı tane Atrociraptor. İşte bu aradığım lezzet. Siz gidin.
Asset being transported.
Gelen fosilleri inceleyelim. O farklı bir şey. Araştır bakalım. O farklı, acayip.
Delivery has been completed.
Amusing. Allah'ım yarabbim, bir keresinde öyle bir amusing demiştim ki. Aha suyun üstünde gidiyor.
Asset transportation underway.
Vay vay vay.
Transportation underway.
Evet, onu da alın.
Delivery complete. En route to pick up the asset. Asset delivered.
Hocam şey geldi mi? Geldi. Aha da yeni gelen dinozor arkadaşlar. Bu arada T-Rex'le falan aynı seviyede açıldı.
Transporting asset.
Kum diyor. Kum ileride var oğlum. Fish. Tabii hemen ayarlıyorum bir tane. No problem. Hemen sana bir fish. Fish fish fish. Al sana fish. Buradakiler ne durumdasınız? Neredesiniz?
Confirming asset delivery.
Biraz kum lazım bunlara. Diğer türle e, farklı şeyleri var biraz. Yeter bu kadar. Birinin... Aha. Şaka yapıyorsun. Kazandı. <laughs> Biz göremedik ama üç x ilerleyince. Aa, aldı bu sefer T-Rex'i. Helal lan. Allah, üç kere savaşıldı herhalde bundan önce. Üçünde de alamadıydı. Ama ben bunların atağını biraz daha iyi yaptım. O yüzden olabilir. Oha, raptörler hazır. Fırlat. Nereye? Ee, Bunlar çok parçalıyor ortalığı. Dağıtırlar. Buraya atalım.
Asset requiring collection. Asset to be collected.
Bir de bir v bir attırmak istiyorum ama. Şurada atarlar mı acaba? Ya da anlaşırlar mı? Önce bir çıkaralım da.
Collecting asset.
Sonra bakarız. Ver. Ağza bak lan. Bunların boyunları da uzun. Savaş sonunda kesin boyun sakatlanması. Ayrıldılar. Kaçtı bu. Ve yaralandı galiba. Kimin kemiği kırıldı? Aha. Burada da kapışma dönüyor galiba. Evet, dönmüş. Tam o sırada. Ee, burası kapışma cenneti oldu.
Asset being transported.
Lütfen duvarlardan uzak durunuz. Teşekkür ederim. E bu burada kapışıyor, ediyor. Aha. Yeni V S. Hadi bakalım. Şöyle bir foto daha. Bakalım bu sefer hangimiz alıyor? Tabii efendim, sen daha büyüksün. Aa, dağıldılar. İşte böyle arada bir kükrüyorlar. T-Rex için problem yok da bunun için biraz e, şey problem var. E, tek olmama problemi var. Tek olmayınca çıldırıyor. V S'yi triggerlayan şey de bir nevi o sanırım. Yani normalden daha çok V S çıkıyor. beş. Evet, yüzde doksanı aşıyor. Güzel. Bu turu da çıkartacağız. Ne kadar büyük hiçbir fikrim yok. Ha, çıktı. Hadi bakalım. Bir boyun dalaşıyla başladı. Bu sefer kimse ilk hamleyi yapmadı. Ay, T-Rex'ten haşin bir darbe. Kesin kemik kırığı var. Bir boyun dalaşı daha. Bence bu kapışma burada biter. Aa, T-Rex kaybetti. Ne oldu lan? Ne oldu abi?
Vallahi T-Rex geri çekildi. Kemiği kırılan da T-Rex herhalde. İlginç. Darbeyi T-Rex yemedi ama demek ki boyun dalaşında gitti. Yemediniz değil mi lan arkadaşınızı? At bunu buraya. Bir dinozor daha çıkıyor. Bunlar. Al abi. <clears throat> Hemen şu bölgeye indir.
En route to pick up the asset.
Devam ki. Yeni fosiller, yeni dinozorlar.
Asset has been collected.
Elindeki aracı yavaşça yerine bırak. Aha, fight. Oş. Resme gel. Resme gel. Oy. Oy oy oy. T-Rex bunu indiriyor ya. Bir kere boy avantajı var. Sen ne yapıyorsun orada? Evet, geri çekildi. T-Rex'e dayanamıyor. Belki ötekiyle kapışsa bir şeyler olabilir. Oradan bayılttınız. Tam merkezde. Yesin diğerleri rahat rahat diye. Anlaştılar öyle. Aha dur. La. Biz bu türü unuttuk. Siz ne istiyordunuz? Grand Fiber. Ha, siz buna okeysiniz. Tamam, siz de o habitatta yaşayın. Bana fark eden bir şey yok hocam. Bana her şey güzel. Bir şey soracağım. Bir tane daha araştırabiliyor muyuz? Araştıramıyoruz çünkü yok. <clears throat> Gel. Ne lazım? Sen, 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 sen. Nasıl yetmiyor ya? Abi. Aa. Bu yetmiyor. E nasıl araştıracağız biz? Dördünü koyduk yine yetmedi. Kimse genetikçi değil mi abi bizde? Kimseyi anlayamamışız biz. Tüh. Bak şurada bir genetikçi varmış da o da artamamış. Ay çiğne. Alamıyor muyuz ekstradan adam? Yok, altıda altı. Peki Diğerlerinden kısıp yok. Ah be abi, hayallerim suya düştü. Buna da yirmi dört istiyor. Yine yirmi dördümüz yok. Evet arkadaşlar, bunları çıkartamayacağız. Üzgünüm. <laughs> Üzgünüm. Başaramadım abi. Kırmızı şortlu. Neye başaramadım? Başaramadım abi. Olmadı. Bakalım kaç tane yumurta çıktı. dört. Olur olur yeriz. Yumurta olunca çıkan şey. Bir de olur olur yeriz deyince bir garip gelmiyor değil. Oo, pahalı da. Hmm. Park rapor. Ratingi fulllemek üzereyiz böyle. Ramak kaldı. Aha dur, ben şey yapacaktım. Ee, şöyle <clears throat> topun içinde gezme var. Heh. Tamam. Dinozor fight. Nerede? Aha. T-Rex bir tur daha koydu. Oy. T-Rex'e bir tur geçirdi. Ama yok.
Yep, it's broken, but appears to be minor. Let's treat it before it turns into anything more serious.
Tabii. Kimin kemiği kırık? Onun galiba, bakacaklar. Her yerin elemanı var zaten arkadaşlar. Lütfen ya. Bak buraya talep fazla olabilir. Şuraya büyükten verelim şöyle. E, yol derken nasıl bir yol vermemiz gerekiyor? Tıklayacağım mı? Güzergah mı belirleyeceğim?
Ihre Arme und Beine von den Türen fern, wenn Sie
Ha, rota. Yandan çıkacak. Ee, şöyle gelsin. Tamam mı? Şöyle. Şurayı dönsün. Yeni yeni şeyler abi. Böyle bu yandan gelsin böyle. Tamam mı? Bu yandan gelsin şöyle. Şöyle biraz daha ortaya doğru aksın. Şöyle gelsin. Şöyle. Şuradan gelsin. Ve buradan dönsün. Böyle. Şu şekil.
Böyle. Böyle. Bir tur şuradan alsın. Böyle daire çizsin. Alanı hep görsün, görsün. Sonra buradan yolu bitirsin. Şimdi bu heriflere biraz ağaç lazım oldu sayemde. Tamamdır. Evet arkadaşlar, turumuz açılmıştır. Hayırlı uğurlu olsun. Anda gidiyorlar. Ben niye bunlara zoomlayamıyorum ya?
Bienvenidos a las Giroesferas, la mejor forma de ver de cerca a nuestros increíbles dinosaurios.
İspanyolca mı? Depresyonda kalacağım. Evet, bunları çıkartalım. Raptörler öldü. Raptörler artık yok ya. Buraya da çıkartabiliriz de burada sürekli bir şeyler oluyor. Raptörlerin yerine indirelim. üç. Birini de buraya at. Dinozor fight. Nerede? Aha. Görmek istediğim, arzuladığım bir fight. Bunların her tarafı yara izi oldu, fark ettiniz mi? Suratlarının etrafı falan. Kapıştıra kapıştıra yemin ediyorum var ya. Dog fight.
Transporting asset.
Bunlar iyi değil. Bunlara mekan lazım. Şu Giganotosaurus'u da oraya mı atsak? Ya da bunları Giganotosaurus'ta baş başa mı bıraksak? Hmm. Giganotosaurus da çıldırır. Bunlar da birbirlerine girer. Hepinize daha fazla alan arkadaşlar. Buyurun. Hay hay. Burada V S mi çıktı?
Asset being transported. Asset transported.
Search complicated. Elimizde yok. Turlar devam ediyor. Düzenli aralıklarla salıyoruz ama buralarda hiçbir şey yok. Boşuna gezeceksiniz yani. Dinozorlar daha çok burada. Aha. Yere dinozor fight oldu, göremedim. Öldürdüler. <gasps> Şaka yapıyorsun.
Çek fotoğrafı, çek. Ulan göremedik. T-Rex öldürdü. Vay. Saygı duy. Saygı duy. Evet arkadaşlar. Geriye bir T-Rex'imiz kaldı. Diğeri de burada baygın. Kesin yerler. Allah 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 Allah. Bunun da kemiği kırıldı. Dedim acaba onu mu yedi? Daha onu yememiş. <laughs> Daha onu yememiş. Ama yer. O yüzden hemen almamız lazım. Aha. Aha V S. İşte bu. İşte bu. Bölüme içerik. Evet. Göz zevki. Hoş. Hoş. Ay burada şamar olanı oldu ya. Allah. Rütbeli adamların yanına atanan e, şey oldu. Bak burada kimle kimin fight yaptığını da gösteriyor. Giganosaurus'un kodu. Ayrıldılar mı? Ne oluyor lan? Aha! Aha, Giganosaurus'a saldırıyorlar. Allah'ım. Fight var. Çok güzel bir kapak fotoğrafı. Aha. Çok güzel bir ortam. Çok renkli. Giganosaurus'u yerler mi lan? Aha devirdiler. Vallahi devirdiler. Ama kalktı geri. Saldırmaya devam. Vallahi deviriyorlar. Ya bunları zaten vahşi yaptım. Gerçi Giganosaurus da vahşi de. O da fight. Onun da fight skill'i var. Ama bu vuramıyor bunlara. Böyle yere yatıp üstünden atıyor. Galiba kapışma bitti. Evet arkadaşlar bu kadar dağılabilirsiniz. <laughs> Öyle dağılmadılar mı yalnız? Tamam arkadaşlar. V S'miz bu kadardı. Herkes yerlerine dönsün. Bu daha büyük ama bence bu alır. Ama bu her şey demek değildir. Aa. Öyle.
<laughs> Ama bu her şey demek değildir.
Asset collection request received.
Şok. <laughs> Adamın kafa atması yetti. Böyle yerde ıh dedi gitti yaratık. Bundan bir tane var. Aha. Fight çıksın diye buraya koymuşlar. Allah çıktı. Ay. Onun boyu biraz daha büyük tabi. Ama bu şeylerle V S atamıyor abi. T-Rex'lerle. Aha bu da ona vurdu. Karşılığını verdi. Bak bunlar arasında boy farkı o kadar yok. Fight victory. Sürüden ayrılanı kurt kapar. Yeah. Ha bir tur daha rövanş maçı. Ay bu maç. Bu maç kısa sürecek. Evet. Bu maç kısa sürdü.
Collecting asset.
Arkadaşlar bir tane daha şu heriften çıkartın. Bunun cüssesi iyi gibi. Ben bunu o kafese atacağım. En olmadı şey atarız. altı altı beş olur. Madem o gidecek bu gitsin. Bir tane daha çıkartın, o diğer kafese atacağım. En olmadı şu sucuyla kapışır. Burada bir tane kemiği kırılan var. İlginç olan. Aha. Ne? Bu kim abi? Ha, buradan buraya attık. Burada da mı V S çıkmış? Bak bunların boyu birbirine daha yakın. Bu burada yabancı tür. Bunu hemen alalım, iyileştirelim. Sonra geri aynı yerine bırakalım. Başka kimin kemiği kırık? İyi yememişler. Arkadaşlar diğer ikisini bir kendine getirin.
West.
Bu arada arkadaşlar bölümü de sonlandıralım. Bu bölüm bence yeterince V S gördük çeşit çeşit. Ee, diğer olaylar falan filan da oldu. Ee, izleyen herkese çok teşekkür ederim. <clears throat> Yani Giganotosaurus'lar, Raptor V S'si gördük. Birçok Giganotosaurus T-Rex gördük. T-Rex bilmem ne gördük. Şurada V S'ler gördük.
Asset transportation underway.
İstediğimiz gibi gidiyor. Park da bir yandan ilerliyor. Ben hallediyorum. Ee, Otçul bölümü de yavaştan oluşmaya başladı. Daha da büyüteceğiz orayı. Suya da yeni bir yaratık daha getirmeye çalışıyoruz. Kuşlara bir odaklanamadım. Kuşları bulamadım daha doğrusu. Bulacağım. Ona da bakacağım. Bir iki tane daha kuş yeri yapmayı planlıyorum şöyle. En azından üç tane tür olsa iyi olur.
Asset delivered.
Evet, izleyen herkese çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalı desteklemek isterseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, sonraki bölümlerde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Ee, şu T-Rex'i şuraya koyalım. Ondan sonra hoşça kalın. Şu bir saniye, burada bir şey varmış. Yemek azalmış. Fullleyelim. Benzini fulllemeye almıştım zaten ayarlardan da şey olmadı. Evet. Hoşça kalın.